Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Fenerbahçe Giresun maçına tepki veriyoruz. Yanımda Muhammed Hakan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir rövaşata gol! Gol ama hayır dedi.
Ağlara giden top golü Orada Joao Pedro'nun içinde
Gol ama hayır dedi. Şimdi tekrarına bakarız. Kanka hoş geldin dediğim gibi.
Hoş bulduk.
Fener'in biliyoruz, Fenerbahçe'mizin liderliğini sürdürmesi için kazanması gereken bir maç.
sarı kart.
Ve benim için de bence kolay bir maç diyoruz ve skor tahmini.
Joao Pedro sarı kart.
üç bir Fener, üç sıfır Fenerbahçe.
üç sıfır Fenerbahçe, ben de iki sıfır Fenerbahçe diyorum.
Salah indirdi.
Aa, Pedro faul yapmış.
Pedro
Pedro faul yapmış. Gol iptal, yani doğru karar.
bu müdahale sonrası sarı kart gördü.
Evet. Ne yapıyoruz kanka? İzlemeye geçmeden önce videomuza güzel bir like patlaması istiyoruz.
Kazanmadı.
Abone değillerse de abone olurlarsa bizi çok mutlu ederler. Bir de TikTok ve Instagram hesabımızda takip ederseniz yine mutlu edersiniz diyoruz. Artık izleme
Hakem kalktı.
Başlıyoruz.
Şu anda devam ediyor. Önüne. Borja Sainz gidiyor. Borja Sainz kendi gidiyor. Yerden bıraktı Sergio.
Yapma.
Adamsın lan!
Altay!
Altay.
Sana laf edenlerin neyse neyse neyse
on altıncı dakika. Peteksan Giresunspor çok yaklaşıyor Altay.
neyse Altay Bayındır be.
Sainz'dan çok şık bir hareket, ardından çok iyi pas.
Pas muazzam.
Sergio'nun koşusunu iyi gördü.
Ama kurtarış mükemmel.
Altay kalesini gole kapatıyor. Gol.
Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. İkinci yarımız az önce başladı. Muhammed de suyumuzu koyuyor. Koy kardeşim. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar ilk yarı bir sıfırlık bir üstünlüğümüz vardı. Hadi İrfan. Ah! Çok kötü vurdum be İrfan. İlk yarı dediğim gibi arkadaşlar bir sıfırlık üstünlüğümüz vardı. Bir de on kişi kalmış Joao Pedro'nun eşek gibi bir sarı kartıyla. İkinci sarıdan kırmızısıyla. Bakalım ikinci yarı ne olacak? Sence ne olur kanka? İkinci yarı.
Yeneriz ya inşallah.
Bence de yeneriz. Bence iki sıfır yeneriz zaten, skorunu tutar diye düşünüyorum. Bakalım öyle olacak. Bismillahirrahmanirrahim. İkinci yarımızı izlemeye başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Ceza sahasına gönderdi. Atak devam ediyor. Boşta kaldı top. Savunma girdi.
Hocam çık.
Vur!
Ardından Crespo geldi. Alioski'den pas.
Çok güzel be.
Enner Valencia avantajı oynatıyor.
Ver, ver artık.
Arda kardeşler.
Çok güzel. Alioski, Alioski.
Şimdi Alioski. Alioski sağ tarafa.
Müthiş pas.
Oo!
Gönderdi İrfan Can'a.
İrfan, İrfan eşeklik yapma İrfan.
İrfan Can dedi.
Geldi geldi Oğuzhan geldi. Vur!
İrfan Can.
Oha!
Sağda Osayi Samuel geldi. Önünde Valencia.
Oha!
Solunda Alioski.
Oha!
Kaleye getiriyor.
Çüş! Çüş!
Luzano diğer tarafa, solda Alper'le oynadı. Sağ ayak orta yaptı Alper. Serdar.
Yapma.
Boşta kaldı Borasa.
Yapma, yapma ya, yapma ya.
Ya böyle bir şey yok ya. Ya bu İrfan'ın yüzünden ya.
Bu boku boku bokuna gol yiyoruz ya.
Allah çarpsın İrfan'ın yüzünden ya.
yetmiş beşinci dakika.
Böyle bir şey olamaz ya. Gel de şimdi iki bir yap maç kazan hadi.
Giresunsporlular böyle seviniyor. Gol Borja Sainz.
Ben diyorum abi.
Ya böyle bir şey yok ya.
Durum bir bir.
Allah çarpsın böyle bir şey yok ya.
Yemin ederim böyle bir şey yok ya.
Fenerbahçe bir, Giresunspor bir. Borja Sainz.
Hayır yani böyle hata olamaz abi, olamaz ya.
İşte pozisyon.
Tam Serdar'ın da hatası var.
Ya adama pas verdi ya.
Serdar kafayla.
Altay oğlum nasıl gelirsin lan ya?
Seken topta.
Abi yani çok çok iğne deliğinden yemiş.
Borja Sainz böyle vuruyor.
Durum bir.
Topu ağlara yolluyor.
İzlemeye devam.
Durum bir bir oldu Kadıköy'de.
Sonra sok ya.
Sainz'dan Serdar. Serdar.
Yapma ya.
Sainz girdi. Sainz Altay karşısında. Sainz gol!
Ya! Ya böyle bir şey yok.
Borja Sainz savunma Sainz etmiyor, gol atıyor.
Böyle bir şey yok.
Bir hata yaptı Serdar.
Serdar sakatlandı.
Yani milli takıma neden Serdar çağrılmadı diyorduk.
Deplasmanda öne geçiyor. Bitexen Giresunspor Sainz var.
Haklıydık da. Ya bu maçın üstüne sen gelip iki gole de hata yaparsan yani bırak milli takımı, Fenerbahçe ilk on bir bile oynama.
Sainz'in golleri Kadıköy'de iki bir önde.
Gustavo Henrique daha iyi yani.
Borja Sainz'ın gol sonrası sevinci, pozisyon bu.
Şampiyonluğa gidiyoruz. Milli e, a, yani Dünya Kupası arasına gireceğiz.
Serdar.
Bu maçı kazansak çok rahatlayacağız.
Serdar burada dönmek istedi, dönemedi. Sainz geldi.
Sen geliyorsun iki tane hata yapıyorsun ya.
Altay önünde topu havaya yolluyor.
Fol var mı?
Giresunspor skoru iki bir yapıyor.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok Serdar. Serdar bana hata yaptın. Peşinden koş. Peşinden koş.
Borja Sainz son maçta hücumda, bu maçta da iki gol.
Peşinden koş ya. Ya böyle bir şey yok. Allah Kur'an nimet çarpsın, böyle bir saçmalık yok ya.
Geriden gelerek öne geçmeyi başarıyor Bitexen Giresunspor.
Boktan iki gol ya.
Sainz'in golleriyle Kadıköy'de.
Boktan ya. Ya tamam on kişiyiz de boktan ya. Boktan iki gol. Boktan.
Üç numara alacaksın.
Serdar bıraktı Yanalao.
Gideceksin işte ya. Lan iki gol ya. Boku bokuna Allah çarpsın boku bokuna iki gol ya.
Ferdi.
Yemesen kazanıyorsun ha.
Attila Szalai. Birlikte Emre.
Hadi Emre.
Osayi Samuel Samuel'den gidiyor.
Saver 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 saver.
Pası verdi.
Vur!
Döndü.
Aaaa! Senin ayağın. Senin ayağın.
seksen. Emre'nin getirdiği top kat etti.
No!
Süratle getirdi. Bu pası verdi Serdar'a.
Abi yok sinir oldum iki amına koyayım.
Serdar döndü ama golü bulamadı. Serdar Dursun.
Allah belanı. Attı üç tabak ya. Attı üç tabak ya. Attı üç tabak ya.
Onurcan. Hücumda iki Serdar yan yana.
Hadi.
Dursun'dan sol tarafa
Serdar forvet oynuyor lan.
Harika pas.
Valencia'ya. Enner Valencia.
Öldürme topu.
Valencia çekti sağa. Yerden pas. Emre Mor.
Emre al vur Emre. Emre al vur Emre.
Meya. Orada Crespo yerdeyken dokundu.
Elbet nasıl var?
Meya topu kaybetmedi. Savicevic'ten sol tarafa Arda'ya pas.
Koş Arda koş.
Giresunspor geliyor. Arda'dan Valencia.
Orta aç.
Enner Valencia. Taç.
Taca gitti top.
Jorge Jesus.
Orta aç.
Son dakika. Arda Güler ceza sahasına gönderdi arkaya doğru. Emre'yi açtı top. Taç.
İnşallah bir onun dirseği gömmüştür Serdar'a.
Sakatlık var. Serdar yerde kalmıştı. İki oyuncu birden yerde.
Sergen piçin sonu.
Serdar Aziz kalkamadı.
Oo! Gördün mü?
Pozisyon ekranlarda Serdar'ın yerde kaldığı an.
Gördün mü? Tokadı şamar, şamarlamış lan, bak bak.
Bu açıdan olmaz.
Bak bak. Ya hafif vurmuş ama şamarlamış oğlum.
Yeniden görüntüye geldi. Yaşananlar.
Penaltı.
Brighton Sainz Samuel. Borja Sainz.
Buraya saçmaz.
Maç bitti. Maç sona erdi. Fenerbahçe bir, Bitexen Giresunspor iki.
Yenildik.
üç puan Giresunspor'un. Deplasmanda kazanan Giresunspor oluyor. iki birlik skorla Borja Sainz'ın golleri. Maç, maç sonunda Kadıköy'de tribünde alkışlar.
Serdar itirazlarını sürdürüyor ama maç bitti arkadaşlar, iki bir yenildik. İlk yarı güzel bir oyunumuz vardı. Kırmızıdan önce güzel bir oyunumuz vardı. Kırmızıdan sonra bayağı bir düştük. Ama ikinci yarı dediğim gibi ben kazanacağımızı düşünüyordum. Ama olmadı. Sağlık olsun. iki bir yenildik. Yani tabii Şamil'in golünde illa puan kayıpları yaşayacağız. Böyle zaten bütün maçları kazanacak da değiliz. Biz de zaten robot değiliz. Takım sonuçta her maç kazanacak diye bir şey yok. Ama o maç kazansaydı tabii ki de çok iyi olurdu. En azından kolay bir rakipti. Burada puan kaybetmeyi kaybedeceğimizi hiç düşünmezdik. Kırmızı birazcık bizi etkiledi. Kır- kırmızı olmasaydı ki büyük ihtimalle kazanırdık ama sağlık olsun diyoruz ve takımı tabii de tebrik ediyoruz. İyi günde nasıl yanındaysak kötü yanında tabii de takımımızın yanında olacağız. Öyle e, iyi gün taraftarları değiliz biz. Ki zaten tribünde helal olsun ilk defa takımın yanında durdu. Hakem gidiyor. Nasıl bir maçtı kanka sence?
Ya kazanacağımız maçı gittik. Çok basit iki hatayla verdik. Yani bir şey olmaz, sıkıntı yok. Yenildik.
İnşallah akşam beraber biter maç.
Yani yine yeni yense bile Galatasaray ya da Başakşehir yine lideriz.
Evet.
Yani sıkıntı yok.
Biz garantiledik ya lider gitmeyi.
beş puan öndeyiz zaten. iki puan oluyor kazansa. Sıkıntı yok yani. Hala lideriz de Dünya Kupası'na işte moral yani güzel girerdik hani, anladın mı?
Evet, rahat girerdik en azından.
Yani çok top öldürüyoruz. Çok. Ya çok yani.
Valencia çok öyle.
Çok. Yapacak bir şey yok.
Evet, umarım arkadaşlar videomuz hepinizin hoşuna gitmiştir. Tabii ki de like tuşuna basmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.
Var.